Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bütün ünlü sanatçılar, bütün ünlüler Sayın Muazzez Abacı'nın ölüm haberini alınca yasa boğuldu ve bu dünyadan mükemmel, kaliteli bir insan geçti gitti Muazzez Abacı. Bizler de kanalımız olarak bir kez daha Allah rahmet eylesin diliyoruz ve haberin detaylarına geçiyoruz. Usta sanatçı Muazzez Abacı geçtiğimiz günlerde kalp krizi geçirdi ve yoğun bakıma alındı. Tedavisi devam eden Muazzez Abacı'dan bugün acı haber geldi. 78 yaşında hayata gözlerini yuman ünlü şarkıcının vefatı sanat camiasında derin bir üzüntüyle karşılandı. İşte ünlü isimlerin taziye mesajları. Bir dönem sesiyle milyonları duygulandıran usta sanatçı Muazzez Abacı geçtiğimiz günlerde geçirdiği kalp kriziyle sevenlerini üzmüştü. Tedavisi hastanede devam eden Muazzez Abacı bugün 78 yaşında hayatını kaybetti. Usta sanatçının vefat haberini menajeri büyük bir üzüntüyle sanatçımız Muazzez Abacı'yı 12 Kasım 2025 tarihinde 78. doğum gününde kaybettik. Sevgisi, güler yüzü ve güzel kalbiyle daima hatırlanacak Taner Budak sözleriyle duyurdu. Ve ünlü şarkıcının haberi sonrası sanat camiası da yasa boğuldu. İşte ünlü isimlerin duygulandıran taziye mesajları. Esra Erol, nasıl bir gün? Muazzez Abacı'yı kaybetmişiz. Ata Demirer, çok üzgünüm, çağlayan gibi bir ses, muhteşem bir repertuar, dev bir sanatçı. Marşandiz stüdyosunda Atacığım benim şarkımı okumuşsun deyip ardından patlattığınız kahkaha ile hatırlayacağım sizi. Nur içinde yatın Muazzez Hanım, Allah sevenlerine ve yakınlarına sabır versin. Allah rahmet eylesin dedi. Demet Akalın kendisini tanımak, kadrosunda olmak, o saçlarını kestirme bir daha diyerek beni uyarmıştı. İlk İzmir Gazino dönemimde nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun dedi. Ve Deniz Seki, çok üzüldüm. Büyük bir sesi, büyük bir ismi kaybettik. Ailesinin ve sevenlerinin başı sağ olsun. Güle güle Muazzez Abacı notunu düştü. Ebru Gündeş, bir efsane geçti hayatımızdan. Dev sesi hep kulaklarımızda, gülüşü hep içimizde olacak. Yeriniz dolmaz büyük Abacı, unutmayacağız dedi. Ayşegül Aldinç, Türk sanat müziğinin en önemli unutulmaz sesi Muazzez Abacı'nın doğum gününde hayata veda edişi son derece üzücü. Allah rahmetiyle uğurlasın, ailesine, sevenlerine sabırlar versin, mekanı cennet olsun dedi. Seda Sayan, büyük ustayı kaybettik, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun dedi. Emel Sayın, ah Muazzezim, can arkadaşım, hepimizin kıymetlisi, Öyle üzgünüm ki seni unutmak mümkün değil. Çok özleyeceğiz. Mekanın cennet olsun dedi ve bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Muazzez Abacı'ya bir kez daha Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.